Tesla ile elektrikli otomobil üreten, SpaceX'te uzayı erişilebilir hale getiren, Hyperloop'la toplu taşımada çığır açmayı hedefleyen son dönemin en sıra dışı ismi. Evet, Elon Musk. Yaşam hikayesi de yatırım yaptığı sektörler kadar ilginç. İşte o sıra dışı yaşamın hikayesini anlatacağız sizlere. Birçok farklı projenin fikir babası Elon Musk. Mars'a koloni kurmak, insan beynine çip takmak, yer altından tünel kazıp şehir trafiğini hızlı trenlerle hafifletmek. Hatta yörüngedeki uydularla yeryüzüne internet hizmeti vermek. Duyunca aklımıza bilim kurgu filmlerinden sahnelerin geldiği bu fikirlerin bazılarını hayata geçirdi, bazıları içinse gün sayıyor. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir. Güney Afrika doğumlu Elon'un zor ve içe kapanık geçen çocukluğu, ebeveynlerinin boşanmasıyla daha da zor bir hal alır. Aile sorunlarını, içine kapalı kişiliğini, içinde kopan fırtınaları kitaplarla gidermeye çalışır. O, yaşıtlarına göre çok daha fazla kitap okur, araştırma yapardı. Akranlarından hep zorbalık gördü. Hatta arkadaşları onu bir gün merdivenlerden bile itmişti. Küçük Elon daha da içe kapandı. on yaşına geldiğinde bir bilgisayar sahibi oldu. Artık bütün zamanını bilgisayar alıyordu. Böylece Basic programlama dilini öğrendi. Bu onun için bir dönüm noktasıydı. Nereden bilebilirdi? Seneler sonra bu bilgilerle tarihe not düşülecek birçok projeye imza atacaktı. O yıllarda kendi kendine yazılım programlayıp kodlamayı öğrenmişti. on iki yaşına geldiğinde Blastar isimli oyunu tasarladı. Oyunu beş yüz dolara satarak ilk parasını kazandı. on yedi yaşına geldiğinde Kanada'ya annesinin yanına taşındı. Kanada'dan bin dokuz yüz doksan iki yılında işletme ve fizik okumak için ayrıldı. Elon Musk, teknoloji dünyasının kurallarını değiştirmek için hazırlanıyordu.
Ve teknoloji dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Kardeşiyle Zip iki projesini hayata geçirdi. Bu girişimini yaklaşık üç yüz kırk milyon dolar karşılığında sattı. Ayrıca Musk, dünyaca ünlü ödeme sistemi PayPal'ı da kurdu. iki bin iki yılına gelindiğinde ise bu girişimini de eBay'e tam bir buçuk milyar dolara sattı. Musk yıllar içinde kazandığı yüz altmış beş milyon dolarla bugünkü şirketi SpaceX'in temellerini attı. SpaceX'e tekrar kullanılabilir roketlerin öncüsü oldu. Ve başarılar ardı ardına geldi. iki bin dörtte Tesla Motors'u, iki bin altıda Roadster'ı görücüye çıkardı. Ancak her şey her zaman yolunda gitmeyebiliyor. iki bin sekizde yaşanan finansal kriz onu da iflasın eşiğine getirdi. Bu ona kırk milyon dolara mal oldu. İflasın eşiğinden kıl payı dönen Elon Musk durmak bilmiyordu. Fikirlerini hayata geçirmek için sabırsızlanıyordu. Benzin ve kömürden vazgeçmeli, yenilenebilir enerjiye yönelmeliydi. Bunun farkında olan Musk, kuzenleriyle birlikte güneş enerjisi paneli üreten SolarCity'yi kurdu. Ancak bu yatırım ona ağır geldi. Artık maddi olarak zor durumdaydı. Yıllar sonra iki bin sekiz yılını hayatımın en zor yılı diyerek tanımlayacaktı. Elon Musk bu dar boğazdan NASA sayesinde çıktı. iki bin dokuzda NASA ile SpaceX bir buçuk milyar dolarlık bir anlaşma yaptı. Ve böylece NASA, Uluslararası Uzay İstasyonu'na araç gönderen ilk ticari şirket olarak tarihe geçti. Musk'ın yüzü artık gülüyordu. Tesla'yı borsaya açtı ve iki yüz yirmi altı milyon dolar değerinde yatırım aldı. iki bin on altı yılına gelindiğinde Falcon dokuz roketi okyanus üzerine ilk başarılı inişini gerçekleştirdi. Yeniden kullanılabilir roket projesi böylece hayata geçmiş oldu. Pazarlama alanında da uzman olduğunu Falcon Heavy roketine Tesla marka bir araç yerleştirerek kanıtladı. Hatırlarsınız, bu girişimi günlerce dünya basınında ve sosyal medyada yer aldı.
Elon Musk durdurak bilmeden çalışmalarına devam ediyordu. Ne kazandığı para ne de şöhret onun için önemli olmadı. O, yeni bir şeyler üretmek, teknolojiyi günlük hayata daha fazla dahil etmek istiyordu ve otomobil trafiğini yerin altına taşıma fikrini ortaya attı. İnsanların da yapay zeka gibi bir beyne sahip olmasını istiyordu. Bu hayalini ise Neuralink projesiyle gerçekleştirecekti. Projeyi duyurdu ve denemelere başladı. Tesla ve SpaceX'in C E O'su olan Musk, yüz yirmi milyar dolarlık servetin sahibi. Hisselerinin değeri ise her geçen gün artıyor. İlerleyen günlerde neler olur bilinmez ancak Elon Musk artık pek duracak gibi görünmüyor. Yeni fikirlerini ve projelerini, Mars'a koloni kurma girişimini merakla bekliyoruz. Kim bilir, belki bir gün Musk sayesinde dünya dışı yaşam gerçek olabilir.